Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Jüpiter Retrosu'nu anlatacağım. Jüpiter dokuz Ekim üç Şubat tarihleri arasında yirmi bir derece İkizler Burcu'nda retro hareketine başlayacak. dört aylık bir manevi yolculuk diyebiliriz buna. Çünkü bizler içimize yöneleceğiz ve manevi anlamda bir arayış içerisinde olacağız. Birçok araştırmalar yapacağız, kendimizi sorgulayacağız ve sonuç olarak da sorguladığımız konularla alakalı bir karara varacağız. Bir kere bu dört aylık süreç kendimizi geliştirmemiz adına manevi boyutta çok önemli ve destekli günler olacak. Bu dört aylık süreyi bu konular için değerlendirmemiz gerekiyor. Jüpiter'in temsil etmiş olduğu konulardan birazcık bahsedersek aslında retro sürecinde deneyimleyeceğimiz ve geliştirmemiz gereken konuları da kavramak daha kolay olur. Şimdi Jüpiter büyük şansı anlatır. Manevi sevgiyi, yani karşılıksız olan sevgiyi sorgulamadan vericiliği anlatır. Aynı zamanda e, pürüzsüz ilerleyen, kusursuz işleyen konuları anlatır. İleri görüşlülüğü, yani vizyonu ifade eder. Dürüstlük, ahlak, erdem, hukuk, eğitim bunlar tamamıyla Jüpiter'in konularıdır. Ve genel anlamda bu konularla alakalı bir arayış içerisinde olacağız. Bir takım süreçleri sonuca bağlamak isteyeceğiz ve kendimizi bu alanda geliştireceğiz. Jüpiter İkizler Burcu'nda çok rahat etmez. Çünkü İkizler sorgulayıcıdır. Somut bir delil ister, karşılıklı olan ilişkileri sever. Yani ne kadar aldım, ne kadar verdim ya da bana değer veriyorsan bunu bana göster, bunu bana ispat etmelisin, beni inandırmalısın gibi yaklaşır genel olarak bütün konulara. Jüpiter öyle değildir. Jüpiter ispat istemez, neden sonuç istemez. O sadece sever ve verir, vericidir yani. Burada biraz Jüpiter çok rahat etmeyecek. Fakat şöyle bir etki var. Retro sürecine Satürn de eşlik edecek on beş Kasım tarihine kadar. Burada Satürn retrosunun konuları da devreye girmiş olacak. Aslında yeni bir sürecin başlangıcı etkileri tam olarak on beş Kasım'a kadarki olan tarihlerde olacak. Burada karşılaştığımız hesaplaşmaların sonuçlarını göreceğiz diyebilirim. Ama dikkat etmemiz gereken konu şu olacak. Bu sadece ilişkisel anlamda değil. Kariyer hayatımızla alakalı, ailemizle alakalı, kendimizle alakalı artık bağışlayıcı olmamız gerektiğini anlatacak. Yani kin gütmememiz gerektiğini anlatacak ki yeni olan süreçlere izin verelim. Şöyle örneklendirmek çok güzel olur. Bir kişi bize gerçekten haksızlık yapmıştır ve bizden affedilmeyi ister.
İşte o kişiyi ya da o konuyu her neyse onu affetmemiz gerekiyor. Affetmek tekrardan kaldığımız yerden o kişiyle ya da o durumla aynı şeyleri yaşayıp devam etmek değil. İçimizde bağışlamamız gerekiyor. Bir kin gütmemiz gerekiyor ve yolumuza devam etmemiz lazım. Bağışlayıp yola devam etmek gerekiyor ki yeni süreçlere daha olumlu açıdan yaklaşalım. Olumlu olan süreçlere izin verelim. Bu çok önemli bir konu olacak. Çünkü dört aylık süre bizim için çok manevi değerlerimizin yüksek olduğu, maneviyatı çok fazla sorguladığımız konular olacak. yirmi beş Ocak tarihine kadar da Satürn kare açısıyla Jüpiter'i biraz zorlayacak. Ama retro sürecinde bu olumlu bir etkiye dönüyor. Çünkü Jüpiter içerisine girmiş olduğu ya da temas ettiği konu ya da durumları büyütür, genişletir. Burada Satürn karesi Jüpiter'in bu genişleme, büyüme etkisini baskılayacak ve kontrol altında tutacak. Bu da sorunların büyümesine, daha da uzamasına birazcık etki etmemiş olacak aslında. Nötrleyecek gibi düşünebiliriz yani bu süreci. O da güzel bir etki. otuz Aralık'ta, otuz Aralık'a kadar da Merkür karesi altında olacak. Yani zaten İkizler Burcu'nda, İkizler Burcu'nun yöneticisi Merkür, Merkür'ümüz iletişimi ifade ediyor. Burada biraz dilimize hakim olmamız gerekiyor. Çünkü Jüpiter Retrosu'nun temel e, anlatmış olduğu konuları biz söylemlerimizle deneyimleyeceğiz. Yani kalp kırmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Ağzımızdan çıkan bütün kelimeleri önce iki kere düşünüp bir kere konuşmamız gereken zamanlar olacak diyebilirim. altı Şubat tarihi, zaten üç Şubat'ta retro sürecini tamamlamış olacak. altı Şubat tarihinde de artık yeni döngünün ilk adımları başlayacak. Çünkü Merkür artık Jüpiter'i destekleyecek. Yani iletişimsel e, anlamda daha akıcı olacağız, daha iyicil yaklaşacağız, daha güzel sonuçlarla karşılaşacağız. Biz de daha olumlu olacağız. Tam olarak bu süreçlere izin vermemiz için bu retro sürecini güzel değerlendirmemiz gerekiyor. Kaçınmamamız gerekiyor. Sağlıksal anlamda da bakarsak bir kere karaciğer ve e, metabolizmamızda ufak tefek aksaklıklar yaşayabiliriz. Retro sürecinde diyet yapmamanızı öneririm. E, ya da kilo dengenizi korumak adına ve karaciğerinize daha sağlıklı yaklaşmak adına bu dört aylık süreçte beslenmenize özellikle dikkat etmenizi öneririm. Hatta e, bu süreçleri biraz dengelemek için E, amasist, safir, topaz, zümrüt, markezit, sülfür, bu taşlardan, yani bu minerallerden faydalanabilirsiniz. Bunlar enerjinizi retro sürecinde biraz daha dengeler. Çünkü e, Jüpiter'i destekleyen taşlar ve mineraller bu söylediklerim. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Biraz da burçlara bakalım nasıl etkiler olacak. Buna başlamadan önce şunu kesinlikle söylemem gerekiyor. İkizler ve Yay. Bir kere bunlar karşıtlar ve en yoğun etkiyi bu iki grup alacak diyebilirim. İkizler tamamıyla fiziki görünüm, yani kendi duruşları, görünüşleri ve bakış açılarıyla alakalı bir sorgulama sürecine girecekler. Yengeçlerde ise biraz daha saklı kalan konular, gizli aşklar gün yüzüne çıkabilir, bunlar sorgulanabilir. Fakat bunlar hep içte olacak. Dışarıya çok fazla yansımayacak. Aslanlar arkadaş çevresi ve aynı zamanda hedefleri, hayal etmiş olduğu konular konusunda bu deneyimi yaşayacaklar. Teraziler kesinlikle inanç değerleri ve adalet beklemiş oldukları konular için bu süreçleri deneyimleyecekler ki Jüpiter'in ana temsil etmiş olduğu konular, yani teraziler de çok fazla etkilenecek diyebilirim. Akrep finansal açıdan, fakat dış kaynaklar, yani borçlar, miraslar, krediler, bu konularla alakalı bazı deneyimler yaşayacak ve ana dönüşüm etkisi, o akrebin dönüştürücü gücü birazcık manevi içe yönelmesi gerekecek. Dışarıya çok müdahalede bir bulunmaması gerekecek. Bunu ifade edecek. Oğlaklar sağlık ve iş hayatıyla alakalı, kariyer yaşamlarıyla alakalı süreci deneyimleyecek. E, yay, ikili ilişkiler, ortakları, evlilik hayatı ya da arkadaş hayatı, bütün ikili ilişkileriyle alakalı bir sorgulama süreci yaşayacaklar. Kovalar aşk hayatında ve kendi yeteneklerini sorgulayacaklar. Kovalar için çok geliştirici bir süreç olacak. Çünkü yetenek sorgulaması yapacaklar. Bu muhtemelen hayatlarına yeni bir yön vermek, artık keşfedilmemiş bir yeteneğini keşfedip bunu gün yüzüne çıkarmak için planlamalar yapmak gibi bir süreç olarak yaklaşabiliriz buna. Balık, aileyle alakalı, yaşanılan bölgeyle ile alakalı olan konular üzerinden bu etkileri alacak. Koç, iletişim şekliyle e, bu etkileri yaşayacak ki iletişimini sorgulayacak. Koçların temel e, sorunudur aslında iletişim. Çünkü koç birazcık e, çok düşünmez, hemen söyler. Burada iyi niyet ya da kötü niyet çok önemli değildir. Konuya bu şekilde yaklaşmaz koç. Direkt söyler, dile getirir bunu. Aslında tam olarak bu konu için biraz sorgulayıcı olacak. Yani koçun özellikle üç kere düşünüp bir kere <laughs> konuşması gerekecek diyebilirim. Koçlar buna dikkat etsin. Boğalar ise kendi maddi varlıklarıyla alakalı karşılaşmış oldukları konular, yaşamış oldukları süreçle alakalı bu retro deneyimini yaşayacaklar.
Burada bireysel ve birebir burç bazlı anlamları, aslında yaşadığımız konular genel etkilerle bu şekilde olacak. Ve ben bu burçları söylerken aslında yükselen burçları baz alarak söyledim. Siz de dinlerken buna dikkat etmenizi öneririm. Ee, yükselen her zaman için hep tekrarlıyorum bunu, aslında bizim parmak izimizdir. O yüzden hep yükselen değerlendirilir. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Jüpiter büyük maneviyatı anlatır, erdemliliği anlatır ve aynı zamanda karmada da Artara yasasını temsil eder. Yani büyük ahlak yasası, erdem yasasıdır Artara yasası. Ve Artara der ki, kimsenin seni görmediği zamanlarda bile ahlaklı ve erdemli ol. Tam olarak e, retronun, retroyu aslında özetleyen cümle bu olacak diyebilirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın.